Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlediğimiz Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan Hazal Subaşı sosyal medyada yeni görüntüler paylaştı. Arkadaşlarıyla beraber bir gün geçiren Hazal Subaşı'nın yeni fotolarını bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.